Bu videomuzda son dönemin çok önemli 3 gelişmesiyle karşınızdayım. Videomuzu beğenip fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız kanal etkileşiminin artmasını sağlarsınız. Destek gösteren herkese çok teşekkür ederim. Dilerseniz videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Bu videoda 3 önemli gelişmeden bahsedeceğim. Bunlar sırasıyla sevilen hayatta kalma oyunu Forest'ın devamı olan Sons of Forest, Resident Evil 4 Remake ve Counter Strike 2 hakkında olacak. Dilerseniz Sons of Forest'la başlayalım. Kanalı bir süredir takip eden arkadaşlar bilirler ki The Forest Survival türünde beğendiğim oyunlardan birisidir ve Sons of Forest'ı da bir süredir takip ediyordum. Forest'ı ve dolayısıyla Sons of Forest'ı da diğer survival oyunlardan daha ön plana çıkaran birkaç neden var. Bunlardan birincisi oyunun Türkçe destek içeriği olması. Bu Türkiye'de birçok oyuncunun aradığı bir kriter. Çünkü her iki oyunun da ilgi çekici hikayeleri var ve çoğu oyuncu hikayeyi ana dilinde anlayarak oynamak istiyor. İkinci önemli özellik ise oyunu arkadaşlarımızla oynayabiliyor olmamız. Bu zaten ilk oyunda da mevcut olan bir destekti. 280 lira satış etiketiyle geçen ay çıkan oyun maalesef konsollarda yer almıyor. İlk oyun çok uzun süre erken erişimde kalmıştı. Zamanında 14 lira civarı fiyata edinebiliyorduk. Mevcut kur şartları da göz önünde bulundurulunca fiyatını anlayabiliyoruz. Fakat bazı kullanıcılar oyunda optimizasyon problemi olduğundan bahsediyorlar. Bu durumunda erken erişim bir oyun için normal olduğunu düşünüyorum. Orta üst sisteme sahip bilgisayar kullanıcısı hayatta kalma türü seven oyunculara öneririm. Son olarak en azından bir arkadaşınızla oynayın çünkü tek saracağını düşünmüyorum. Resident Evil 4 Remake de çıkış yapmasına kısa bir süre kala herkesin dilinde olan oyunlardan birisi. Capcom 2019'dan günümüze eski Resident Evil oyunlarını remake yaparak oyuncularla buluşturuyor. Bence son derece başarılı olan Resident Evil 2 ve 3'ten sonra doğal olarak oyuncuların gözü Nisan ayında çıkacak oyuna çevrildi. Oyunun Steam ön sipariş fiyatı 887 lira. Fakat PlayStation 4 ve 5 için 700 lira karşılığında satın alabilirsiniz. Resident Evil konusunda üzüldüğüm nokta şu oldu. PlayStation tarafında eski nesil konsollara çıkış yapıyorken Xbox tarafında sadece yeni nesil için çıkış yapacak. Oyunun demosunu oynayabilirsiniz. Fakat benim gözlemim Resident Evil 2 ve 3'e göre aksiyon dozunun gözle görülür şekilde artırılması oldu. Çıktığında bir daha değerlendiririz. Son olarak yaklaşık bir hafta önce bir söylenti yayıldı ve herkes bunun şaka olduğunu düşündü. Söylenti Steam'in en fazla aktif oyuncuya sahip oyunu olan ve bu özelliğini uzun yıllardır koruyan Counter Strike'ın yeni versiyonunun olacağına dairdi.
Buna birçok oyuncu internet mimi olarak algıladı ve inanmadı. Çünkü böyle bir şey ortaya çıktığında hakkında ufak bir söylenti dahi yoktu. Açıkçası Valve gelirinin çok büyük kısmını hali hazırda Steam'den ve CSGO'dan zaten kazanıyor. O yüzden Half-Life 3'ten Portal 3'e yeni bir Valve oyunu görmek aşırı zor. Çünkü hali hazırda işleyen kusursuz bir sisteme sahipler. Counter Strike 2'ye geldiğimizde birçok şeyin yenilendiğini görüyoruz. Oyunun yaz ayında kullanıcıyla buluşacağını söyleyelim. Birçok insanın aklında olan soruyu hemen cevaplayayım. Counter Strike 2 tamamen ayrı yeni bir oyun değil. Warzone 2.0 ya da Dota 2 Reborn gibi oyunu çok büyük oranda değiştiren bir güncelleme olacak. Oyunda Source 2 oyun motorunun getirdiği daha gelişmiş ve güzel görünen kaplamalar, oynanışın iyileştirilmesi ve ışıklandırmanın üst boyuta çıkarılması söz konusu. Haritaların bazıları tamamen değişecek. Fakat belli başlı ikonik haritalar ise aynı kalacak. Bütün çocukluğu internet kafelerde bir altı önünde geçen birisi olarak ben de merakla bekliyorum bakalım. Gelişmeler bu şekilde. Önümüzdeki süreçte oyun dünyası hareketliliğini sürdürecek gibi görünüyor. Yeni gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğim. Peki siz Resident Evil 4 Remake, Counter Strike 2 ya da Sons of Forest hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.